Çırağı abone ol. Jota Bey oğlum, boşuna mı Jota? Boşuna mı bir buçuk sene kahrını çektik Samet'in? Bakarım birazdan Feyi. Ya ustasının çırağı. Bana diyor ki abi diyor elli bin lira verdim şunu yaptım, otuz bin lira verdim burnumu yaptırdım, yüz bin lira verdim bunu yaptım diyor. yirmi bin liraya diyor bilmem ne Doppler aldım diyor. Of diyorum ya. Arkadaşlar Samet e-sporcu olmasaydı büfeci olacaktı biliyor musunuz? Bira mira satacaktı böyle. Sigara satacaktı amına koyayım. Vallahi billahi market aç açacaktı kendine Samet. Şaka yapmıyorum. Samet'i vallahi billahi büfeci. He tekelci, bildiğin tekelci olacaktı Samet. Samet bir gün bana geldi dedi ki abi dedi ben dedi oyunu bırakmak istiyorum. O zaman daha yeniyiz de. Nasıl yani la dedim. Abi dedi ben dedi abimle konuştum dedi. Büfe açacağız dedi. Sigara satacağız dedi. Viski miski satacağız dedi. Bira mira. Oturacağım dedi klimanın önüne. Akşama kadar dedi bira satacağım dedi. Dedim manyak manyak konuşma sen dedim e-sporcu olacaksın. Her oyuncunun var böyle bir hikayesi biliyor musun? Bak sayayım mı mesleklerini? Bak hazır mısınız? Samet e-sporcu olmadan önce şey olmak istiyordu. Daha doğrusu olacaktı. Dükkan açacaktı. Ee, büfe. Marketing. Tuttum aldım e-sporcu yaptım. Ali Aydar.
Tekelci.
Ali Aydar pezevenklik yapmak istiyordu. Samimi söylüyorum bak. Abi diyordu üç hafta pezevenk, dördüncü hafta bey oluyorsun. Bak oldu şimdi e-sporcu. Aylığı geldi yüz bin liraya. Bak şaka yapmıyorum. M-Star. M-Star havalimanında eskortluk yapacaktı. Yemin ederim. Havalimanına gelen turistleri uydurmaya çalışacaktı. Yeah, you know man, you, you know eh, Fatih Sultan, eh, you know eh, bro Sultan Ahmet falan yapacaktı böyle millete. Şaka yapmıyorum bak. Allah belamı versin. Emre yayıncı veyahut da şey olmasaydı, e-sporcu olmasaydı yemin ederim havalimanında eskort olacaktı. You know bro, eh, guys, eh, let me I do something falan. Oradan hemen dolarları falan bozacaktı falan. Ondan sonra başka bizim Alperen kurye amına koyayım bildiğin motokurye. Hamburger götürüyordu millete. Ama Alperen herhalde hamburger gene götürür. Öyle gözüküyor. Ondan sonra bizim Zeki mühendisti. Zeki olur. O mühendis olacak zaten. Zeki bir şey yapardı. Cizix bildiğin jigolo. Hiçbir farkı yok Jigolo'dan. Bir tane normal insan, hepsini vatana millete hayırlı insan yaptık yani. En son işte bizim Ahmet var. Ahmet de herhalde bu garibanlıkta torbacı olurdu. Bir gün geldi dedi abi dedi torba tutmayı düşünüyor. <laughs> Dedim saçmalama.
Abi Ben duyum aldım.
He.
Ali Haydar şey olacakmış. İmam. Doğru mu?
Yok ondan, yok ondan bir bok olmaz. Onun tek yapabildiği adam vurmak. Başka bir şey olmaz ondan. Belki belki bir müezzin. Belki.
Aynı şey değil mi abi?
Yok değil. Müezzin başka bir şey, imam başka bir şey. Çıra abone ol der misin bunların üstüne? Uğraşamam şimdi.